Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Adem'in cennetten ihracı, bazı Beni Adem'in cehenneme idhali ne hikmete mebnidir diye Bediüzzaman'a bir soru soruluyor. Bediüzzaman da cevaben diyor ki, hikmeti tavziftir. Yani vazifelendirmedir. Öyle bir vazifeyle Hazreti Adem aleyhisselam tavzif edilmiş ki, bütün terakkiyat-ı maneviye-i beşeriyenin ve bütün istidad-ı beşeriyenin inkişaf ve inbisatları ve mahiyet-i insaniyenin bütün esma-i ilahiyeye bir ayne-i camiye olması o vazifenin netayicindendir. Yani gerek maddi, gerek manevi, gerek dünyevi, gene, gerek uhrevi, bütün maddi ve manevi istidat çekirdeklerinin bir nevi tarlasıdır Hazreti Adem Aleyhisselam. Orada o çekirdeklerin yeşermesi ve Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına büyük bir ayna olabilmesi için Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i cennetten çıkardı, dünyaya gönderdi böyle büyük bir vazifeyle. وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا. Yani biz ona bütün isimleri öğrettik. Hazreti Adem Aleyhisselam insanlığın aslında çekirdeğidir. Aslında insanlık, bütün fen, bütün teknoloji, manevi cenahtaki bütün terakkiler ve inkişaflar Hazreti Adem tarlasından aslında yeşermiştir. Aslında Hazreti Adem Aleyhisselam'dan yeşeren o çekirdekler meyvedar bir ağaca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam döneminde dönmüş, dönüşmüş ve el yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim diyerek aslında o insanlık ağacı son halini ve son şeklini almıştır. Şimdi böyle bir Adem babamız var. Cenab-ı Hak ona bütün isimleri öğretti. Aslında onun muallimi ve hocası Hazreti Allah Celle Celaluhu'dur. Böyle bir peygambere ve onun refikay ebediyesine cahillik, onlar cahildiler veyahut kendi şarkılarında, türkülerinde cahil demek aslında o kişinin ne kadar cahil ve nihayetsiz bir hasaret içerisinde olduğunun bir kanıtıdır. Değerli kardeşlerim, aslında bu meseleye bütün insanlığın tepki göstermesi gerekirdi. Bu sadece Müslümanların bir meselesi değil. Musevilerin, Hristiyanların veyahut kalbinde zerre kadar iman veyahut imana dair bir nurlu bir şey bulunan kimselerin de buna tepki göstermesi gerekirdi ki, çünkü Hazreti Adem Aleyhisselam insanlığın babasıdır.
Biz sadece Hazreti Adem'e cahil demesine karşı çıkmıyoruz. Aynı zamanda Hazreti Adem Aleyhisselam gibi büyük bir peygamberin onların şarkılarında, türkülerinde, nameşru mekanlarında zikredilmesine de biz karşıyız. Böyle bir şey olmaz ve olmamalı. Tabi bazı insanlar bazı tepkiler gösterdiler. İşte biz kınıyoruz dediler. Bazıları ama diyerek yamamaya, yamalamaya başladılar. Ama bazıları da gerçekten artık hilafet makamı gelmeli, Müslümanlara sahip çıkacak bir merci olmalı diye tepkilerini gösterdiler. Ancak bu tepki göstermeleri de değişik tepkilere neden oldu. Peki biz ne diyoruz? Biz de üstadımızın diliyle diyoruz ki istikbal yalnız ve yalnız İslam'ın olacak. Hakim, hakaiki imaniye ve Kur'aniye olacak. Sizler istemeseniz de Allah'ın izniyle bu olacak. Şu anda kış mevsimindeyiz. Evet, her gecenin bir neharı, her kışın bir baharı olduğu gibi nev-i beşerin dahi bir neharı, bir baharı olacaktır inşallah. İman ve Kur'an hakikatleri siz istemeseniz bile bu çorak gönüllerde inkişaf edecektir. Siz istemeseniz bile Allah'ın izniyle ittihad-ı İslam gerçekleşecektir. Siz rahatsız olsanız bile ahkam-ı Kur'aniye bütün putlarınızı, bütün beşeri ideolojik yapılarınızı yıkarak hakim olacaktır. Ve inşallah hilafet makamıyla Müslümanlar da kendi abilerine, kendi sahiplerine kavuşacaklardır. Bundan sonra artık kimse Müslümanlara, kimse Müslümanların değerlerine, Hazreti Ayşe validemize, Hazreti Meryem validemize, Hazreti Adem babamıza, Hazreti Havva anamıza veyahut hiçbir değerimize ve mukaddesatımıza saldıramayacaktır. Değerli dostlarım, inşallah biz böyle ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını efalimizle izhar edelim. Buna bir zemin oluşturalım. Cenab-ı Hak nurunu gerçekleştireceğini, nurunu tamamlayacağını vaat etmiştir. Şu anki insanlara baktığım zaman bazen aklıma şu geliyor. Diyorum ki gerçekten Mekke'nin müşrikleri, Medine'nin münafıkları bile daha kaliteliydi. Onlar bile bu, bu şekilde dil uzatamadılar. Ancak bu asrın insanları maalesef Müslümanların değerlerine hiç utanmadan saldırabiliyorlar. Biz kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz. Müsaade edilmesine de müsaade etmeyeceğiz. İnşallah ahkam-ı Kur'aniyenin hakimiyeti, ittihad-ı İslam ve hilafet makamının tekrar gelmesi noktasında bir Müslüman olarak mücadele edeceğiz. Cenab-ı Hak bu mücadelemizde bizleri muvaffak ve muzaffer eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.